Ne kadar gözükürse şöyle. Bu tarafa gel. <laughs> Şurada aslında diyorum kanyonda gözükse.
Ha, bizim o şeydekiler.
Aber wir haben immer der voraus, ich weiß,
Yerlerde.
Vallahi <laughs> oradan.
Geçen sene biz burayı komple bir başından bir başına gittik.
Vallahi.
Egzozlar, meksozlar.
İsmim Nadir Serin. Allgaeu-Orient Doğu Batı Dostluk Barış Derneği'nin Türkiye sorumlusuyum. Aynı zamanda dünyanın en büyük rallisi olan Allgaeu-Orient Rallisi'nin ikinci başkanıyım. Bu ralli bu sene 11.si düzenlenmekte. Yaklaşık 7 yıldan beri Avrupa Birliği Bakanlığı İletişim Dairesi'nde Türkiye'nin tanıtım ve imaj projesi çerçevesinde yapılmakta. 5 yıldan beri de Dışişleri Bakanlığı Berlin Türk Büyükelçiliği'nin koordinasyonunda beraber yapıyoruz. Her sene bir elçilikten ya da konsolosluktan bir yetkili bizimle beraber ralliye katılmakta. Bu rallideki amacımız her şeye rağmen yolumuza devam projesi oldu bu sene. Çünkü o kadar çok olumsuzluklar falan yaşandı ki o yüzden Türkiye'nin özellikle tanıtımına katkı sağlayacağını umduk. Yaklaşık Türkiye'den 48 ilden geçtik.
Bu 48 ilden geçtiğimizde iki günlük bir Gürcistan maceramız vardı. Ondan sonra tekrar Türkiye'ye giriş yaptık. Gerçekten şehirlerde güvenlik açısından olsun, yerel yönetimler olsun, valilikler falan bize destek oldular. Ve özellikle turistlerin gitmedikleri yerlere götürdük ki insanları daha yakından tanımaları ve kaynaşmaları açısından önemli bir fırsattı. Bunu Uşak'ta da gördük. Gerçekten şehir muhteşem bir havaya büründü. İnsanlar kaynaştı ve bir gün bu sabah da şehir turu attık ve şu anda da kanyondayız. Bu ralliye şu anda 17 ülkeden 220 araç ve 480 yarışmacı katılmakta. Nedeni de bu, öncelikle daha ilk sayı çok fazlaydı. Ama son yaşanan olumsuzluklardan dolayı insanların kafalarında bazı soru işaretleri falan vardı. Ama yine de şu zaman zarfında bu kadar insanla Türkiye'yi dolaşmak.
Örneğin.
Şöyle bir şey, mesela biz rally dediğimiz zaman insanlarda hız akla geliyor. Bizde böyle bir hız yok. Bizim rallimiz sizin dediğiniz gibi Doğu Batı Dostluk Rallisi çerçevesinde yaptığımız sosyal projelerle yarışmacıların ödevleri var. Yani bir şehre gittiğimiz zaman oranın görülmesi, gezilmesi, turistik tarihi yerleri, aynı zamanda eğer o şehirle bir proje yapıyorsak işte okul yardımı olsun, hastane yardımı olsun, sosyal kurumlara yardım olsun ya da çevreye yardım olsun, bu projeler yapıyoruz. Bunu yaparken de o şehirde yaşayan insanların faydalanabileceği bir projeler yapıyoruz. Yani herkese şunu söylüyoruz, biz hız rallisi değiliz. Tam tersine ön yargıları kaldırmak ve dostluğu pekiştirmek için yapılan bir ralli. Rallimiz Muğla Dalyan'da finalde yapılacak. Ondan sonra final yapıldıktan sonra araçlar Muğla'da bırakılacak, Dalaman'da ve bakanlık tarafından iyi bir proje için kullanılacak, hibe edilecek araçlar ve Dalyan'da bırakılacak. Finalde birinciye deve hediye edilecek. Artık yarışmacı isterse o deveyi Almanya'ya götürebilir, <laughs> isterse de burada bırakabilir. Şimdi bu rally'nin formatı ilk başladığı zaman Almanya'dan başlayıp Ürdün'de bitiyordu. Ürdün'de bittiği zaman Kral Abdullah birinci gelen ya takıma deve hediye etmişti. Oradan gelen bir gelenek. Tamam bak ben sana milletin uçuş bilgilerini göndereceğim mailden bugün. Sen ona göre birisini, yani sen yapma çünkü sen kalabalıksın, birisini görevlendirirsin, o finansın uçuş.
Herkes bakıyor. Hem de
Ja, dann wäre das jetzt die Chinesen-Rallye gewesen. Wir würden am liebsten hier langfahren.
Genau, also das wäre dann da unten.
Yani üstümün İngilizcem mi?
Selamünaleyküm.
Nasıl ya şu arkadakileri?
Könnte haben?
Für die Presse ganz offiziell, musste man lachen.
Ja, aber
Das ist nicht gut, ja, das
Yani tatlı biraz sert diyor. Herhalde işte demir tatlısı da bu olsa gerek diyor. Ama
Geliyorum ben de. Türkische Taverne, das macht Uşak Kebap fırgısı.
Okay.
Können Sie kosten?
Teşekkürler.
Schmeckt? Schmeckt?
Es ist heiß.
Aber langsam trinken.
Ja, langsam trinken.
Langsam trinken. Aber Sehr schmeckt.
Aber schmeckt.
Sehr schmeckt.
Ja, sehr lecker. Sehr lecker.
Gut, super gut.
Sehr gut.
Çok güzelmiş. Yalnız sıcak olduğunu söylüyorlar. Bu sıcak, das ist muss trinken heiß muss sein.
Ja.
Kalte Suppe ist nichts gut. Aber so trunken ist besser.
So ist es sehr gut. Ja.
Schmeckt? Einmal.